Türkiye'nin sivil toplumunu temsil eden Türkiye AB Karma İstişare Komitesi Türkiye kanadı olan Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Türk İş, Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu TESK, Türkiye Memur Sendikaları Konfederasyonu Memur Sen, Hak İş Sendikaları Konfederasyonu Hak İş, Türkiye Ziraat Odaları Birliği TZOB, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu TİSK, Türkiye Kamu Çalışanları Sendikaları Konfederasyonu Türkiye Kamu Sen, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği TOBB olarak buradayız. Bu masada oturan demokrasi sevdalısı kurumlar olarak bu ortak açıklamayı 81 ilde aynı anda yapıyoruz. Tarihimizin <clears throat> en zor günlerinden biri olan 15 Temmuz'un yıl dönümüne giriyoruz. 2 hafta boyunca farklı etkinliklerle hazırladığımız afişlerle ülkemizin tamamında 15 Temmuz ruhunu canlı tutacağız. 15 Temmuz'u unutmayacağız, unutturmayacağız. 15 Temmuz'un Türkiye için bir milat olduğuna inanıyoruz. Çünkü bu alçak saldırı darbenin ötesinde bir işgal girişimiydi. 15 Temmuz İstiklal Harbi'nden bu yana ülkemizin karşılaştığı en büyük tehlikeydi.